Bir şirketin ihaleye girerken yapması gereken ve ihale sonrası yapması gereken bilgileri içerir. Dilerseniz kursun içeriğine kısaca göz atalım. Kurs şu anda yedi bölümden oluşmakta ve ilerleyen zamanlarda sürekli güncellenecektir, yeni bilgiler eklenecektir. Birinci bölümde arkadaşlar ilk etapta bir şirket nasıl açılır, bunun için gerekli evraklar nelerdir, şirket açmak için ne kadar bir bütçe gerekir, şirket açtıktan sonra devam eden giderler nelerdir gibi bilgileri öğreniyoruz. Bunun dışında ihalelere girmek isteyen arkadaşlar için şahıs şirketi mi, limited şirketi mi açmaları gerekir ve hangi durumda şahıs şirketi, hangi durumda limited şirketi daha avantajlı olur onlara bakıyoruz. İkinci bölümde ve ihaleye girmek isteyenlerin bilmesi gereken en önemli bilgileri öğreniyoruz. Bu bölümde ilk etapta ihale usullerini teorik ve uygulamalı olarak öğreniyoruz. Bunun dışında gerçek bir ihalenin idari şartnamesini ve sözleşme tasarısını sıfırdan ileri düzeye anlayıp yorumluyoruz. Özellikle devlet ihalesine girmek isteyen arkadaşların ihaleye girmeden önce yapması gereken ilk iş idari şartname ve sözleşme tasarısının içeriğini bilmeleri gerekir. Bu ders kapsamında bir yapım işine ait olan idari şartname ve sözleşme tasarısına göz atıyoruz. Ayrıca ikinci bölümü daha iyi anlamak için iki adet çoktan seçmeli sınav tarzı uygulamalı sorular hazırlandı. Çoktan seçmeli sorularımız kısaca göz atmak istersek arkadaşlar bu şekilde hazırlandı. Soru cevap tarzında bir uygulamalı ders olarak hazırlandı. İlk etapta arkadaşlar ihale usulleri, teklif mektupları ile ilgili sorular hazırlandı. İkinci çoktan seçmeli sorumuz ise arkadaşlar gerçek bir ihale üzerinden e, sorular hazırlandı. EKAP üzerinden gerçek bir ihaleye ait idari şartname ve sözleşme tasarısı ile ilgili içerik ile ilgili sorular hazırlandı. Ve böylelikle arkadaşlar sizler de bir ihaleye girmeden önce uygulamalı olarak soruları cevaplayarak işin içeriğini anlamış oluyorsunuz. Üçüncü bölümde sıfır bir binanın pursantajlarından yola çıkarak tüm maliyeti buluyoruz. Bu bölümde farklı farklı inşaat pursantajlarını kullanarak bir binanın tüm maliyetinin nasıl bulunduğunu öğrenmiş oluyorsunuz. Bu yöntemle elektrik ve mekanik maliyetlerini de inşaat pursantajı sayesinde direkt maliyetlerini bulmuş oluyoruz. Bununla yetinmedik arkadaşlar. Daha fazla örnek, metraj ve maliyetler olsun diye dördüncü bölümde de güçlendirme yapım işine ait bir binanın pursantaj yardımıyla metrajını çıkarıp tüm binanın maliyetini hesaplamış oluyoruz.
Şirket açıp proje yapım işi ihalesine girmek isteyen arkadaşları da düşündük. Bu ders kapsamında yirmi sekiz bin dokuz yüz otuz sekiz metrekarelik toplam yirmi bir adet binanın ihalesinin yaklaşık maliyetini çıkarıp ihaleye hazırlanıyoruz. Bu bölümde bir güçlendirme proje ihalesine girmeden önce hesaplamanız gereken tüm giderleri A'dan Z'ye hesaplayıp karımızı da üzerine ekleyip bir maliyet çıkarıyoruz. Böylelikle güçlendirme proje ihalesine girmek isteyen arkadaşlar nelere dikkat etmeli ve hangi maliyetleri de hesaba katmalı öğrenmiş oluyorlar. Bu kurs kapsamında sadece güçlendirme projesi yapım işinin maliyetini çıkarmadık. Ayrıca farklı örnek olsun diye altıncı bölümde dokuz bin metrekarelik bir kapalı spor salonu projesinin yapım işinin maliyetini çıkarıp ihalesine hazırlanıyoruz. Bunun için EKAP'tan dokümanı indirip beşinci bölümde güçlendirme ihalesi yapım işi için yaptığımız gibi idari şartname ve sözleşme tasarısını inceledikten sonra gerekli giderlerimizi hesaplayıp bir maliyet çıkarıyoruz. Bunun sonucunda da ihaleye hazırlanmış oluyoruz. Tüm bu işlemleri yaptıktan sonra yedinci bölümde ihaleye girmek için hangi evraklar gereklidir ve ihaleye girdikten sonra dikkat etmemiz gereken durumlar nelerdir detaylı bir şekilde öğrenmiş oluyorsunuz. Ayrıca daha önce hazırlandığımız dört farklı ihalenin teklif mektubunu bu ders kapsamında hazırlıyoruz. Böylelikle teklif mektubuna ihaleye gireceğimiz rakamı yazarken nelere dikkat etmemiz gerekir bunları da öğrenmiş oluyorsunuz.